Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Bugün sizlerle Haşr suresinin son üç ayetin fazileti, sırları, faydaları üzerinde duralım. Sevapların, rütbelerin en büyüğü olan şehitlik sevabı almak istiyor isen bu videoyu dinle. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahüllezî la ilahe illa hu. Alimul gaybi ve'ş-şehâde huve'r-rahmanur-rahim. Huvallahüllezî la ilahe illa hu. El-melikul kuddûsü's-selâmul mü'minul müheyminul azîzul cebbarul mütekebbir. Sübhanallahi amma yüşrikûn. Huvallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmâul husnâ. Yusebbihu lehu mâ fis-semâvâti vel-ard ve huvel azizul hakîm. Sadakallahul azim. Okumuş olduğumuz ayetlerin meali. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O, kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır. Duyular ve akılla idrak edilemeyeni de, edileni de bilir. O Rahmandır, Rahim'dir. O kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır.
Egemenliğin mutlak sahibidir. Her türlü eksiklikten uzaktır, esenlik verendir. Güven sağlayan ve kendisine güvenilendir. Görüp gözeten ve yönetendir. Üstündür. İradesine sınır yoktur. Büyüklükte eşi olmayandır. Allah onların yakıştırdıkları ortaklardan tamamıyla münezzehtir, uzaktır. O takdir ettiği gibi yaratan, canlıları örneği olmadan var eden, biçim ve özellik veren Allah'tır. En güzel isimler O'nundur. Göktekiler ve yerdekiler hep O'nu tesbih ederler. O üstündür, hikmet sahibidir. Azim olan Allah doğru söyler. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahüllezî la ilahe illa hu. Alimul gaybi ve'ş-şehâde huve'r-rahmanur-rahim. Huvallahüllezî la ilahe illa hu. El-Melikul Kuddûsü's-Selâmül Mü'minül Müheyminül Azîzül Cebbârul Mütekebbir. Sübhanallahi amma yüşrikûn. Huvallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmâ'ül husnâ. Yusebbihu lehu mâ fis-semâvâti vel-ard ve huvel azizül hakim. Sadakallahul azim. Şimdi de Haşir suresinin fazileti, sırları, faydaları üzerinde duralım. Okuyacağımız maddeler hadislere dayanıyor dostlar.
Enes bin Malik radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kişiye yatağına yatacağın vakit Haşr suresini okumayı vasiyet etmiş ve ölürsen şehit olarak ölürsün veya cennet ehlinden olursun buyurmuştur. Keşfül Esrar isimli eserde geçtiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Haşr suresini okursa cennet, cehennem, arş, kürsi, hicap, gökler ve yerler, haşerat, kuşlar, rüzgar, ağaç, hayvan, dağ, güneş, ay ve melekler ne varsa hiçbiri geri kalmadan hepsi onun için dua ve istiğfar ederler. O gün ya da gece vefat edecek olursa şehit olarak ölür. Çok önemli. Okuduğu gün veya gece okur da ölür ise şehit olarak ölür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, her kim Haşr suresini okursa Allah geçmiş ve gelecek bütün günahlarını bağışlar. Diğer bir hadis, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyumadan önce Müsebbibat, Müsebbihat surelerini okurdu. Bu Müsebbihat sureleri İsra, Hadid, Haşr, Saf, Cuma, Tegabün ve Ala surelerini okurdu. Ondan sonra uyurdu sevgili Peygamberimiz. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, her kim sabahladığında üç kere Eûzu billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim der. Sonra Besmele ile Bismillahirrahmanirrahim ile beraber Haşr suresinin yirmi bir, yirmi iki ve yirmi dördüncü ayetlerini okursa, o gece veya gündüz ölürse muhakkak cenneti kendisine vacip kılmış olur. Bir hadis-i şerifte şöyle zikredilmiştir. Her kim Haşr suresinin sonunu okur da o gün veya gece ölürse yapmış olduğu bütün günahları silinir.
Bir başka hadis-i şerifte de şöyle zikredilmiştir. Her kim sabah olduğunda Haşr suresinin sonundan üç ayet okursa Allahu Teala o kişiye akşama kadar dua ve istiğfar etmek üzere yetmiş bin melek görevlendirir. Başka bir hadiste yetmiş melek görevlendirir. O gün ölürse şehit olarak ölür. Akşamladığında bunları okuyana da aynı derece verilir. Eğer akşam okursa yine aynı derece, ölürse şehit olur deniyor. Diğer bir hadisi şerifte kim sabaha ulaştığında Haşr suresinin sonundan üç ayet okur, sonra da o gün ölürse o şehitler mühürü ile mühürlenir. Her kim onu akşama ulaştığında okur da o gece ölürse yine şehitler mühürü ile mühürlenir deniyor Efendimiz tarafından. Kıymetli dostlar, bazı camilerde bu, bu duaların, bu Haşr suresinin önemini, kıymetini bilen bazı imam kardeşlerimiz her akşam namazından sonra ve her sabah namazından sonra üç defa Eûzu billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim dedikten sonra bu Haşr suresini okuyorlar idi. İnşallah bizler bu Haşr suresinin son üç ayetini mutlaka okuyalım dostlar. Sonunda şehitlik var. Günahlarımız çok. Bundan dolayı böyle güzel videoları dinleyerek kendimizi geliştirelim inşallah. Allah'a emanet olun efendim. Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Bugün sizlerle Haşr suresinin son üç ayetin fazileti, sırları, faydaları üzerinde duralım. Sevapların, rütbelerin en büyüğü olan şehitlik sevabı almak istiyor isen bu videoyu dinle.